Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Erangel'i bitirdik. Şimdi sıra Livik'te.
Bence onlar daha hızlı iner. Oo.
Ortaya alma, ortaya alma.
Almadım. Biz kenardan kenardan yiyelim.
Tekrar almam lazım. Tekrar hoş geldiniz.
Sen silah alıp beni vuracaktın lan. Allah. Ne oluyor lan?
Oo,
Ya burada burada.
nerede?
Aa burada.
Watch out! Mark the location.
Adam size doğru geliyor. Amar arkanda. Bu Amar kör ya.
Help!
Bu çocuk tam bir kör ya.
Kör oldum.
İşte ben işaret koyuyorum da adam sabit orada kalacak diye bir kanun yok. Oraya tekrar gidiyoruz. Kalan bir işimiz kaldı. Yarım kalan bir işimiz kaldı. Atlayın.
Üç atmam.
Biz ölürsek kaçarsın artık. Yapacak bir şey yok.
Abi sen yere atla para ölmez.
Ya senin bu 7 seviyeli firavunda nereden geliyor? Kit. Ana. Aha da kit de yok.
Help!
Kit de yok. Amar defol git. Defol git Amar. Ben topuk yaptım. Kaçtım vallahi. Yani hiç.
Neden?
Please recall me.
Canımı görüyor musun sen? Cover'dayım diyor. Adam rushlıyor bize. Cover'daymış abi. Hı. Şimdi bana gösterecek de cover'ı bekle. Bitirdim lan. Ağla.
Awesome.
İstancı bir tane adam geldi bana yardım etti. Bunların hepsini bitirdi. Sen kaç.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Tamam.
Kaçmazsın bu oyunda çünkü.
Awesome.
Bir kişi var.
Son iki kişi kaldı. Ama amcam onları alamaz. Amca küfür et ya.
I'm recalling a teammate.
Dur oğlum. Bu taktik, strateji.
Thanks.
Ya millet ana avrat küfür edir bir şey olmuyor.
Niye adam böyle yapıyor?
Ha?
Ya yapsın ki onlarla biz bir miyiz? Allah'ını seveyim ya.
Ya niye değiliz? Niye? Neyimiz eksik lan?
Adam kaç tane görüntülemesi var?
Allah
Hı.
Herkes tanıyor adamı.
Allah.
Herkes.
Ne güzel işte.
Bak Amar da tanıyor.
Niye oraya gitmişsin? Can ya bende.
Evet.
Korktuk korkak oraya gitti.
Şimdi Ammar'ı ilk önce Ammar'ı vuracaklar. İyi izle. Fişek atayım da oyunu biraz kızıştırayım.
Kızıştır.
Bir şey mi geldi?
Hı. Hadi gelin fişek attım. E haydi. Ulan fişek attığımı gördü yanıma atladı. Nerede o?
Ammar abinle ayrı gitme ha. Abinin yanına git. Abi
Ammar sen gelmeyi düşünüyor musun oğlum? Belli oluyor geldin. Oy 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 değil.
çağır ulan.
Ya defol git çocuk. Nerede bu ya? Lan.
Ama dün korkak.
Aha. Mermi de bitti. Mermi de bitti. Amar gitme gel buraya.
Beni çağırsın da.
Ha seni çağırsın. Tamam. Ben bir şey demedim.
Bir tane.
Ben şimdi buna girdim. Biliyorum çok fazlasınız.
Sağda adam var. Yanında da baygın var.
Awesome.
Aa adam burada içeride.
Ben baygın.
Kaç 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 lan.
Ama sen beni çağırmadın oğlum. Bir de can bassaydın ama bir kök kurşun sana gelse.
I'm recalling a teammate.
Kör kurşun girdi cane.
Thanks.
Geldim yeğenim. Yiğidim.
Gel.
Sen can git orada bir tane can vur kendine. İyi mi? Var.
Awesome.
Bir
İman sana geliyor adam.
Bence adamlar üsttedir ha.
Lan geçen baba ben kör.
Acaba var mıdır bilmiyorum. Ben şu M7'yi bir alayım. Öyle dalacağım. Gel dalıyoruz.
Bir mumyalık bul.
Aa, adamlar burayı açmış.
Orada 3 tane var. MG var. MG alacağım mı?
Sorduğun soruya baksana. Dur bekle.
Ben seni bastım.
Geliyoruz geliyoruz.
Yok ben mumyalık var, onu var.
Şimdi sana ateş ediyorlar. İslamcı oradan gidersen kapanır.
Ha abi bir tane var. Baktım içeyim abi.
Baktık baktık. Şimdi sana geliyorum ben.
Ay ben senin.
Help!
Ama ben alanda
Sen alana nasıl bayıldın? Hele bana bir aç.
bir.
Bana bir açıkla ya.
Ben canım sıkıldı.
İman ona git yardım et.
Ya koşuyorum da bende de kaykay yok.
Ben bende kaykay var, ben yetişirim.
Bunlar bana şey lazım. Mumyalık lazım.
Adam peşine koşarsan kit lazım olur sana.
Tamam ben geldim oraya yetişirim.
Ben de yetiştim önce, ben de geldim. Al. Direkt canını fulle. Bir İslamcı biz adamları oynayalım.
Sonra
Adam arkada geldi. Gel ileriye doğru oynayalım biz.
İman dur, mermi yok. Mermi atma böyle ileri doğru ilerliyor. He.
Aha ben gittim vallahi ileri.
Awesome.
Çok mu uzaksın İman? Yok 64 metre. Sağında adam var senin. Geldim.
Şu kayada vardı, onu baydım.
Watch out!
Nerede? Hangi kayada?
Baydım onu. Çekebiliyorsan çek, hemen öndeki kayada.
Lan.
Help!
Hop.
Ben cover alırım. Kendimi kurtarma şeyim var. Gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Ha. Tamam. Ben oraya konum koydum. O bak.
Şu taraflarda.
Watch out!
Evet. Evet.
Ben gördüm, basıyorum oraya.
Amanla git. Amanla git. Amanla git. Arkamız dolu mu boş mu onu bilmiyoruz ha.
Arkamız dolu olma ihtimali var. Biz alana doğru... Aha.
Awesome.
Aman alan çok vuruyor ha.
Oo hem de nasıl.
Çık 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 çık.
Valla ben koşarak çıkacağım.
Oğlum bu adamı öldürdü adamlar yok muydu kaykay?
Kaykay var bende de var da zamanı yok.
Ama cam basmayı.
Ben canı çok gidiyor ya, ben sana söyleyeyim abi.
Gitsin gitsin ben yetişirim.
Ama biz alana
Şimdi zaten 4 son 4 saniye. 3 2 1 topuk.
arkadaşı kaldırıyor.
Nerede abi şey ama?
Kaldırıyor.
Tamam.
Hava evleri alalım buradayız. Bura bizde. Alandan çıkan olacak ha şimdi bence.
Alandan çıkan olacak mı abi?
Sisleme attılar oraya. Kim attı oraya sisleme?
Amca burası zaten vardı.
Ama canını fulle İslamcı.
Bunu uçuyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olun.
Al.
Like atmayı unutmayın. Daha güzel içerikler de çekeceğiz. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli.
Hadi ileriye doğru oynayalım biraz.
Lan Çarşamba abinin ilk yardım çantası ne?
Aa şurada şurada.
Watch out.
Hatırlıyor musun bu bizi vurdu gönderdi. Onu vurdum.
Awesome.
Hadi kalabilir.
Baktın mı kimse gelemiyor.
Yürü yürü. Beklemenin anlamı yok. Ben şu MG'yi değiştireyim mermisini.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Kay.
Arkamızı kontrol ede ede gidelim. Bizi vuramıyorlar, arkadan sıkıyorlar namussuzlar.
Ben arkamıza baka baka gidiyorum da. Arada sırada önümüze de bakalım değil mi?
Ben ya sağımız dolu.
Da.
Nerede ama?
Watch out.
Geldim. Şurada.
Watch out.
Hayır hayır hayır. Evin arkasında.
Oha yanımda 2-3 kişi var.
Baydım teki burada. Ama hemen üstünden sen adam sonra onu. Hemen bitirdin mi?
Baygın çektim ben.
Tamam o benimdi.
Üstünde mi?
Yok yok. İman abinin üstünde.
556 olan var mı?
Amca gel bende var.
Gel burada var diyeceğim de.
Tam burada var, aldım. 20 tane var. Manyak kadar çok bırak.
Ben de tam onu söyleyecektim. Diyecektim 20 tane var.
Amca gelin bak burada var. Benim orada var. Gelin. Gel bende var gelin sen gel.
Ulan bir şey kaldı.
Adam.
Arkadaşlar girebilin.
Victory belongs to us.
Desteklerinizi bekliyoruz.